Diz.
Ha.
Ahmet.
Çizgi değil.
üç, iki, bir, bas.
Normal.
Bastım. No dedim.
No. Yetişin yetişin. otuz saniye deneme şeyi var.
Çizgi dizisi mi var la? Koşarak mı gitti?
Hmm. Koşarak gitti.
Ben de artık.
<laughs> Gökhan gaza geldi. Hemen.
Cam girl. Bu işi yapmak senin psikolojini nasıl Yani psikolojim şu geldiğim noktada ilk yaşta biraz kaygı.
No ulan no.
dört bin sekiz yüz lira yapmışlar benim maaşı.
dört bin sekiz yüz mü yatmış?
Hmm.
E zam var mı oğlum bunun? Zam yok gibi.
dört bin iki yüz elliden sonra kazanmıştı.
dört bin iki.
Elden mi para veriyorlar size ki?
Yok, dört bin sekiz yüz. Mesai ne yatıyor?
dört bin iki yüz elli lira zaten lan şey.
dört bin iki yüz lira asgari ücreti ben dört bin sekiz yüz değil mi?
He.
Bekar parası abi işte, bekar görünmüyor mu? Gökhan.
Pastaya ya iş yerinde verdiği zaman.
Daha şey değil.
Şimdi harita gösteriyor, balon gösteriyor.
Balondayız.
Aynı.
Yani altı yüz lira zam vermiş iş yeri. Üç. Ben de artık.
Hemen.
Holding for deployment. Take this time to ready up.
Şimdi gele bizim köye yatağa.
Biz daha yeni iniyoruz.
on dokuz saniye.
on sekiz, on yedi, on altı.
on dört, on üç.
Senin makineyle bizimki bir değil işte.
Biz daha giremedik.
Makineyle alakası yok oğlum.
Preparations done.
Ne alakası var?
Time to deploy to the war zone.
üç, iki, bir. La Gökhan, bizim
Adam koşu gördün mü?
İsyancı hızlı.
Adam çadır.
bizim Millennium yüz megabit'i yüz bir T L'ye veriyor bu Şubat ayına özel diye.
Allah Allah.
He doğru.
Adam, adam tam gidecekken paraşüt açtı. En az beş
Your mission is simple. Secure more cash than the enemy.
beş on adım attı paraşüt arasında geziyor.
Set a drop point for your team, soldier.
Duymacılığa vuruyor bak.
Bunun birini vurak birini öldürmeye yerde sürünsün mü?
Ne?
Ne bak Gökhan.
Kimi ya?
Bak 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 bak.
Ya onun ağzına bomba sıkacağım onu.
Hasan'ı veya Ahmet'in birini vurak geri gelsin bir tane sürünsün yardıma.
Tamam.
<laughs>
Valla ilk başta bana benim benim deme. Kim kime ki duymadım ilk başta. Suat atladı tamam.
Bil- Bilgi verme.
Oha, ordu var lan orada. <laughs> Şurada. Attığım roketi gördün mü?
O kaçan kimdi?
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Hani Ahmet nerede?
Yukarıdalar. O değil lan Gökhan, şurada bir adam var. Bak pinkledim yukarıda. Kırmızı çıktı.
Arkamızda arkamızda abi.
Ben ses bilmiyorum ki.
Ağacın arasında kaldım oğlum. Onu kuve he.
He o yukarıda Gökhan, o Uniko, ben de ona sıkıyordum.
Orada biri var.
O ne lan? Adam havada vurdu beni. Ya paraşütü bırakmış sıkmış geri paraşütü açmış.
O taşın arkasından ne oldu Gökhan?
Sen oraya süzül.
Yukarıdaki duruyor.
Hostile dropping into the area.
Biri iniyor.
Watch the skies.
Ben yukarıya doğru yürüyorum.
Ahmet nerede? Aa geliyor.
Nereydi bunların orası?
Unicorn'un eline verdim.
yedi yüz metre.
Herif e, bin dokuz yüz on birden oynuyor lan. Herif ağır makinelerle oynuyor. Bu herifte şey var lan. Ghost var bu herifin, tabanca var elinde. Bu adam gene buraya geliyor. Gökhan iniyor.
Hostile dropping into the area.
Pezevenk iyice bu kendini şey belledi herhalde. Gelip hemen sıkmaya başladı ağzına. Avuçladı. Gökhan gene gelecek bu. Bu adam iyice şey yaptı.
Sen adam öldürdün de sen article kırmızı olmuyor mu abi dırt diye?
Yok. Kendi silahıyla vuracağım herif.
Nasıl? Yok ya.
Geliyor. Geliyor Gökhan. Hızlı indi bu sefer. Şuraya indi.
Hostile dropping into the area. Enemy U A V active.
Ha şurada.
Rally point set.
Ya ne koştuk be.
<laughs> Adamın silahı harbiden ya.
Diyorum abi hiç çekmiyor. Beyaz bir kağıt var değil mi?
Ha. Bu adam niye bu kadar çabuk geliyor?
Ya öyle bende öyle oluyor ya. Tek ya.
Şurada iki, iki kişi var şurada. Bizimkiler mi acaba?
Gökhan göremedim, adam indi.
Hep böyle sağda.
Aynı yerde misiniz?
Ee,
Bakayım. Şu anda yan yana mısınız?
Gökhan ileride adam var. Bu tarafta.
Onlar satardı.
Rally point set.
seksen üç metre. Önümüzde iki kişi var şu anda.
arkamda biri var.
Benim lan ben. Benim ben. Tamam. Nişan aldıydım.
Burada tabancayla sıkan biri var.
Hiç almana gerek yok mu? Alsan yine oluyor.
Sizsiniz tamam. Bunlar biziz.
Gökhan yukarıda yukarıda. Şurada.
Yukarı aynı.
Rally point set.
Ahmet daha arkadaşlara yardım edelim.
Yakında gibi yavşak.
Ha lan şu.
Throwing Molotov. Flashbang out.
Düştü mü?
Ee,
O herif orada neye sıkıyordu lan tabanca?
o buraya takılmış abi, ben de takıldım şimdi ya.
Öldürek mi?
Sen oraya nasıl çıktın oğlum?
Gökhan dur öldüreyim ben.
Şu yandan. Lan.
Gök Gökhan abi sıkın hele lan bir ölsün lan.
Nerede de? <laughs>
Dur lan.
Ha şurada. Siz neredesiniz oğlum? Nerede diye soruyorsunuz.
Ben, ben Hasan vursun. Ben Hasan vursun.
Şurada şurada Ahmet yukarıda yukarıda. Şurada.
Got contact.
Şu kayanın arasında. Şu baktığım yerde Ahmet, iki kayanın arasında.
Adam görünmüyor ki orada.
Ne abi?
Lan şunun üstüne çıkıp da sıksana.
Şu şurada mı?
Ha burada burada gel şuradan bak. Şu yandaki yandaki kayanın üstüne çık şunun. Lan pink diyorum da sen göremiyorsun ki benim pinki.
Forget that.
Lan öbür Sting denen adam geldi ya.
Adam adam adam.
Ah ben ben de düştüm.
Vurdum vurdum.
Gökhan kendini öldür de gel lan. La. Veya da dur orada dur dur dur. Vurma ben gel, gelmem lazım buraya.
Dur o zaman dur. Neyse buranın parasını da alayım, oranın parasını da alayım.
Ahmet senin yüzünden şura bura derken adam geldi ha. Bizim öldürdüğümüz adam geldi Hasan. Eğilip kalkıp bir şey olmuyor mu?
Yok hiçbir şey yapmıyor. Ahmet çıkamaz.
Nasıl bir yermiş anasını satayım.
Ahmet çıkamıyor musun sen daha şuraya kardeş?
Ahmet de kalacak orada.
Vurayım mı Gökhan'ı? Kıprama lan.
Lan ora ora değil oğlum.
Vur.
Siz nereye strike yapıyorsunuz?
Vurayım mı Gökhan'ı?
Vur lan vur.
Vur vur geldim ben.
<laughs> Şeyden öldüm ama. <laughs>
Alevden mi?
Aşağı düştü. Oraya çıkalım bir tane Ahmet.
Hasan sen neredesin?
Kim o? Çıkmıyor ki kardeş.
Soldan soldan.
Ahmet ben geldim paraşütle.
Ulan ben de biri geldi diyeceğim tam.
Lan param bitmiş. Abi şuradan U A V al gel buraya ya.
Daha şuraya çık diyor Gökhan ya. Beni de sıkıştıracak sonra.
Geliyorsun Gökhan.
Geliyor.
Abi bir dakika şurada adam var.
Enemy U A V active. Enemy U A V active.
Sıkmayın lan benim o yukarıdaki.
Kimseye sıkmıyorum ben.
Oğlum bana kim roket sıktı?
Sizin oraya biri iniyor. Sizin oraya biri iniyor.
Gökhan indi.
Adam var adam var adam var.
Hani?
Şu Gökhan.
O lan o nasıl mı o Ahmet lan?
Şu lan benim lan.
Lan.
Bu kafanı.
Hasan şunu kaldır.
Hasan gel şunu kaldır gel. Yanındayız biz. Biz onun yanındayız.
Allah'ım ya.
Neredesin ki oğlum, ben seni göremiyorum. Kaldır şurada. Şurada sürünüyor ha.
Olmuyor. Deliye denk getiremedim. Ahmet strike yaptım buraya ben.
Sana etkiler o.
Need recon here.
<laughs> O seni, seni etkiler o.
Onları da etkiler merak etme.
Spotted recon contract.
Dosta gidiyorum.
Enemy attack chopper is in the A O. Destroy it and recover the cash.
Kim? Senin paran var, git de parayla bir şey al abi.
Oğlum böyle birbirimizin götünü mü gezecek lan, bir tarafa doğru gidek ya.
Şey alıyorum durun. U A V alıyorum.
O onu vuruyor gel kaldır diyor, alma diyor, bir tarafa gidiyor.
Daha arkama geçiyor lan, şuna bak, git lan.
Buradaki adam kim? Hasan sen çadıra mı çıkmaya çalışıyorsun?
Hasan o Hasan.
Ya U A V alıyorum.
Ne çadır deli bir tarafa geçmeye çalışıyor elinde silahını.
Şurada adam var.
Şey açıyor.
Hangi adam var?
U A V overhead. Be mindful.
O bence sabit duruyor o adam.
Hangi adam la?
İşaretindeki adam.
Senin işareti biz görmüyoruz.
Destination.
Yani.
Herhalde şu. Ben de U A V attım da. Benim Hasan.
Lan bu niye paraşütü açmıyor, mal gibi hoplayıp duruyor ya. O kadar yüksekten. İşaretimi görmüyor mu abi? Gerçi o kadar kırmızılık da göremiyorum.
Need recon here.
Sıkma lan sakın.
Bak. Ağam de ona, ağam de ona gidiyor abi, hareketsiz değil.
Orada duruyor. Gökhan ondan önce vur onu.
Bak.
Gökhan Ahmet vurmadan vur onu.
Oraya çık. Gökhan oraya çıkamayacak. Oradan dur ben şuradan <laughs> çıkayım. Bak lan bak.
<laughs>
Hasan strike yap oraya ikisine de.
Oo.
<laughs>
Ho. Ho. <laughs> Homurdanmaya başladı.
Gökhan vururum bak, vurma.
Gökhan vurdu. Vurdu oğlum adam, sen vururum diyene kadar.
Mal gibi duruyordu.
Ha yaptı vallahi. <laughs> Sen mi yaptın lan Hasan?
De tutmadı.
Adamını vururum.
Adam <laughs> K'ye bak. <laughs> Ahmet bunu kaydet de yayınla. <laughs> Takım arkadaşın ne dediklerini. Abim bana bunları bunları dedi.
Var o. Roket ben de sıkarım bacağım sıkım.
Hadi. <laughs>
Bir, iki, üç. Kaldırın bizi.
Vay mal değnekleri var.
Rıza ben öldürdüm.
Lan ben <laughs> benimki nerede lan?
Gökhan havada inneye batırdım, aşağı düşemedim lan, çırpınıyorum.
Ya aşağı düşüyorum ha.
He o arada aşağı düşüyordun inneye batırırken.
Ya dakika bitti gene ya.
Biz ne oynadık ya?
Ahmet'e sıkak da ölsün bari ya, bir tane adam vurmuş olak. Hasan da bana sıkıyor. Gökhan şurada sıkıyor, ha şurada.
Hasan nerede?
Baba baba.
Kaçıyor bak, kaçıyor, vur onu.
<laughs>
Yakala onu. Lan kaçırma lan. <laughs> Ölme lan, ölme sakın.
sekiz sekiz.
Tam tavşan gibi sekti valla. Demek öyle he.
Dolan dolan dolan. Arkandan mı geliyor lan? Anasını koca oyunu böyle geçtik, sıfır yazıyor. Geç sıfır değil lan. Benimki üçmüş.
Benimki de üç. Arkamdan biri geliyor lan.
Güven.
Got contact.
Öldün mü lan sen?
Roketten öldürün dedim. Baktım benim bitmiş.
Enemy soldier nearby.
Hayır bul, bul beni. Bir saniye. Ya vuramadım.
<laughs> Ahmet. <laughs> Ahmet bana tuzak mı kuruyordun Ahmet?
Saymadı ki. Saymadı ki. <laughs>
Nasıl saymadı lan?
Şimdi, şimdi şarya basıyorsunuz.
Ne saymadı oğlum?
Şarya.
Mermiyi döşedim sana. Yattın öldün geberdin işte orada.
Şarya basın.
Bak.